Merhaba arkadaşlar. Bugün hiper x50 modelini inceleyeceğiz. Mouse'umuzu, gaming mouse'umuzu. Hemen hızlı bir şekilde kutusunu açalım. İncelememize başlayalım. Evet, bilgisayarı bağlayalım bakalım. Kablosu <clears throat> kumaş örgüden yapılmış, örülmüş. Güzel bir kablosu var. Sıkıntı yok. Bilgisayara bağladık. Evet, gayet çok hızlı oluyor. 7 farklı renge sahip. Otomatik olarak yanıp sönüyor. 4 farklı DPI ayarı var. En son ayarı 2400'e kadar çıkabiliyor. 800, 1600, 800, 1200, 1600, 2400 olarak diye geçiyor. Ağırlık olarak 250 gram ya da 300 gram ağırlığına yaklaşık. Metalimsi bir gövdesi var. Tam saf metal değil ama metalimsi bir gövdesi var. 6 tuşu bulunmakta. Fiyat performans ürünü diyebileceğimiz bir cihaz. Gayet kullanışlı, biraz da büyük, ele tam oturuyor. Mouse tak çalışır özelliğine sahip. Her zeminde rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Optik sensörü çok iyi. Gayet çok her yerde okuyabiliyor. Tüm sistemlerle uyumlu. Yani Windows 7'de çalışmaz ya da Windows 10'da çalışmaz gibi bir sıkıntı yok. Her türlü çalışıyor. Tavsiye edeceğim bir cihazdır kendisi. Fiyat ortalaması 50 lira ve 75 arası değişiyor. Dolar kuruna göre tabii ki. İnternet ortamında satın alabilirsiniz N11'den ya da farklı alışveriş sitelerinden. Genelde N11'de vardı. GittiGidiyor'da bulunabilirsiniz. Başka pek söylenecek bir şeyimiz olmadığı için bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.